Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partililere akrabalarınızı, eşinizi, dostunuzu parti içine almayın, aşiretleşmeyin sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Hiç benim onun için konuşturma, hiç benim için.
Söyle
Hiç, hiç, hiç konuşmak istemiyorum.
Niye abi?
Sevmediğim bir adam.
Ee, bu dönemde siyaset konuşursak içeri gireriz bence. O yüzden Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Niye? Sen ne düşünüyorsun?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Kadrolaşan var mı yani AK Parti'nin içinde eşini, dostunu?
Benim arkam aşiret yalnız abi. Yani Oradan sıkıntı çıkabilir.
Eyvallah.
İzlerlerse falan yani ben yavaştan kaçayım abi.
Paket olurum.
Paket olurum abi. Kolay gelsin.
En büyük aşireti onlar yaptı zaten.
Niye? Ne yaptılar abi?
E yani şimdi ya boş ver ceza konuşma. Türkiye'de konuşma özgürlüğü yok biliyorsun. Öyle bir şey olmadığı için konuşamıyoruz.
Doğru söylemiştir. Diğeri de kendi uyguluyor mu bakalım ama. Önce kendi, önce kendi uygulasın o dediklerini.
Var mı abi eşi, dostu, akrabası parti yönetiminde?
E, Maliye Bakanı nereden?
Ha, damadı.
Damadı başka. Her tarafı öyle.
Yani Akrabalarını, eşini, dostunu işe sokuyorlar diyorsunuz.
maalesef.
Parti
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Liyakat yok mu ülkede?
Maalesef. O kalk kalktı Değil, aynen öyle yani.
yerde değil mi?
Aynen öyle.
Çok teşekkürler.
Liyakat kalktı. İyi günler. İyi günler.
Kan bağı ayrı, ticaret ayrı diye düşünüyorum.
Yapıyorlar mı bunu?
Yapıyorlar.
Var mı yani AK Parti'nin içinde eşin, dostunu bir yerlere yerleştiren?
Vallahi ona rast gelmedim de yani normalinde akrabayla çalışmak doğru değil diye düşünüyorum.
İş ayrı, akraba.
Ticaret ayrı diyorum.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Kendisi neden sokmuş?
Kim var abi mesela?
Kızı var, damadı var, oğlu var.
Hepsi var diyorsun.
Doğrudur.
Peki böyle bir açıklama yaptı. Var mı parti içinde AK Parti'de bunu yapan Cumhurbaşkanından başka?
Görüntü meydanda.
Var diyorsun abi.
Doğrudur.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Bence de doğru. Eşi dostu işe sokmak doğru bir şey değil yani.
Parti yönetimine koymayın dedi.
Doğrudur.
Var mı yapan?
Yapan vardır yani. Herkes biliyor yapanı.
Herkes biliyor kimin ne yaptığını.
Yani demek de olmuyor bu işler. İcraat önemli.
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesela damadı Ekonomi Bakanı. Oğlu Okçular Tekkesi Başkanı, kızı danışmanı.
Tamam.
Bu açıklamayı yaparken bunları göz önüne alarak mı yaptı?
Ya herkes gerçekleri biliyor zaten yani. Olması olması gereken başka, uygulama başka.
Baştan
Ağızdan çıkan başka, uygulama başka.
Uygulama başka tabii ki yani. Herkes biliyor bunu.
Aynen.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Vallahi biz artık bir, bir şey düşünecek halimiz kalmadı yani. Ee, böyle böyle saçma sapan şeyler konuşuluyor. Yani biz eşimizi çocuğumuzu yerleştirmiyorum. Ne yapalım?
AK Partililere seslen.
Ha, tamam o zaman bizim öyle bir şeyimiz yok. Öyle bir...
Peki AK Parti'de var mı böyle eşini, dostunu, damadını bir yerlere yerleştirenler?
Hayır, hayır, hayır. O, onu bilmiyorum. Olabilir. Olabilir ama benim öyle bir şeyim yok.
Sizin yok.
Yok, hayır.
Eyvallah.
Hayır.
Çok sağ olun.
Peki yerleşenler ne olacak?
Kim yerleştiriyor abi?
Şimdiye kadar kendileri AK Parti onunla ayaktalar.
Var mı abi böyle aşiretleşen AK Parti'nin içinde eşini, kızını, damadını bir yerlere koyan?
Ta meclis başkanından başla, profesöründen, doçentinden hepsi eşini, dostunu, şeysini bir ordu kurdular, yerleştirdiler oraya.
Hepsi kendi adamları mı, akrabaları mı?
Büyük ihtimalle on beş yirmi milyona yakın kendi akraba ve çevrelere.
Kadrolaştılar diyor.
Zor.
Ne düşünüyorum? Şu anda zaten kendi işlerinde aşiretleşmişler. Bütün kendi varlıklarıyla hep zaten içindeler birbirlerine.
Hepsi birbirine akraba mı abi?
Evet, hepsi de birbirine akraba. İşte sistemde de hiçbir değişiklik yok.
Var mı peki efendim bildiğiniz AK Parti'nin içinde damadını, eşini, çocuğunu işe alan?
Ya bilmeye gerek yok ki zaten bütün yayın kuruluşlarına izlediğimiz şekilde hepsi kendiler birbirini tamamlıyorlar.
Mesela
Damadı da işin içinde, kızı da işin içinde, eşi de işin içinde. Bütün sistemin içindeler.
mesela İstanbul'da Tevfik Göksu'nun belediye başkanlığı yaptığı yerde Göksu soy isimli onlarca kişi var. Bunları dikkate alır mı Tevfik Göksu Cumhurbaşkanı söylediğini?
Bence almaz.
Hala akrabalarını işe almaya devam eder mi?
Ederler. Bu sistemiyle yürüyor çünkü. Başka türlü işin içinde çıkamazlar.
Liyakat yok mu? Hak eden hak ettiği yerde olmuyor mu?
Kesinlikle yoktur. İnanmıyorum yani. Ben şurada sıradan bir vatandaş olarak gerçekten hakkı kasteden gençleri düşünürsen, eğitimi düşünürsen, otuz lirayla, otuz altı lirayla, kırk dört lirayla geçinen insanları düşünürsen, beş tane büyük siyasi olarak söylemiyorum.
Evet.
beş tane büyük firmaya da bütün kaynakları aktardığı müddetçe hiçbir şey rayına oturmaz. Gerçekten liyakat istiyorlarsa bütün vatandaşları kucaklasınlar.
Eyvallah. Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Doğru mu?
Vallahi şimdi ne diyeyim ben?
Heh.
Daha önce de sen de aynı konuşmuştuk. Arkadaşın dediklerine katılıyorum.
Var mı AK Parti'nin içinde eşini dostunu işe yerleştiren, parti içine yerleştiren?
Şu anda şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Tabii.
Şu anda Liyakati olmayan kişiler devleti yönetiyor. Hükümetin yani en büyük birimlerinde yer alıyorlar. Kurumlarından yer alıyorlar. Gerçek okuyan, gerçek emek veren, gerçek çaba harcayan kişiler de hepsi boş ve işsiz geziyor.
Hak eden.
Bu bir gerçek.
Aynı,
Evet. Şu anda seksen bir ile üniversite açılmış. seksen bir üniversitenin hepsinin hangisi yeterli? Ben hiç çoğunu yeterli görmüyorum, birkaç tanesinden hariç. Eski liseler ondan daha kaliteli üniversitelerde.
Hocalardan mı kaynaklanıyor?
Hocalardan da kaynaklanıyor, kendi sistemlerinde de kaynaklanıyor. Çünkü işlerine öyle geliyor.
aynen dediği gibi arkadaşın ne oluyor? Hepsi ta yıllarca beri e, Süleyman Soylu vardı tabii. Bakan vardı. Ne diyor? Hoca efendi dön gel sana ne yaptık diyor. Senin memleketin diyordu. Hep onların adamları kazandı bunu. Şimdiki ne oluyor? Bar, e, şeyi altındaki yurtlar ne diyecektim? E, yurt, hep yurtlardan biri hep kendi adamlarıdır bunlar. Hepsi e, aynen hepsi aynı.
Akraba, eş, dost.
Bir tanesini dersen ki fakir fukaranın insanları hayatta yoktur. Kendi adamları aynı devam ediyor. Bunlar ama bunların sistemi çözülecek en kısa zamanda.
Aynı sistem devam.
Yani bunlar bitti bitti. Yani okey'e dönüyorlar artık. Bitmiştir bunlar.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Neden o zaman Anayasa Mahkemesi'nin tamamı A K P döneminde atanmış? Kendilerine sormak lazım. Neden bu ülkede herhangi bir şekilde belediyeye girmek veya bir fabrikaya girmek için ilk önce A K P il teşkilatından üyeliğini yaptır, öyle gel deniyor? Tabii ki, tabii ki yani öyle diyor demesine çok güzel de uygulama, uygulama var mı?
Yok mu?
Bence yok. Bir zamanlar Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri, Danıştay'ın üyeleri, Yargıtay'ın üyeleri C H P'lilerle beraber yürüdü. Şimdi tam tersi A K P'lilerle beraber yürüyorlar.
Kadrolaşma var mı Türkiye'de?
Kadrolaşma mı?
Hak eden hak ettiği yere geliyor mu? Liyakat var mı?
Şimdi eğer ki bu ülkede liyakat olmuş olsaydı, örnek olarak milli bir güreşçimiz bir bankanın yönetim kuruluna üye yap- yapılmazdı. Bir milli güreşçi bir bankanın yönetim kurulundan ne anlar ki oraya üye oluyor? Örnek olarak söyleyelim. Yani
Hayvanat Bahçesi Müdürü TÜBİTAK yönetimine girmezdi.
kesinlikle yani bunun gibi bir sürü yüzlerce, binlerce, on binlerce örnek var. Örnek olarak söyleyeyim yani mesela bir üniversitenin rektörü karısına özel şartlar sunuyor. Tek kadro açıyor, onu işe alıyorlar ama onu koltukta oturtuyorlar örnek olarak. Bunun gibi yani yüzlerce, binlerce örnek var.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek efendim?
Çok sağ olun.
Bu arada ben A K P'ye belki yalan söylememekle beraber üç kere oy verdim. Bak üç kere oy verdim. Yani bunları söylerken A K P'ye karşı bir düşmanlığım yok. Recep Tayyip Erdoğan da bana göre bu ülkeye gelmiş çok büyük liderlerden birisidir. Ama bence artık emekli olması lazım. Gençlerin gelmesi lazım.
Yeter diyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Çok sağ olun.
Ne demek? Görüşürüz.
Valla yanlış bir şey. Kendisi ilk önce kendisi düşünsün. Kendi aldıklarını.
Var mı abi eşi dostu damadı bir yerlerde?
Damadı var. En başta damadı var.
Nerede abi?
Ekonomi Bakanı.
Ekonomi Bakanı.
Evet. A, yapabiliyor mu, anlıyor mu?
Yok. Ta, kötüye gidiyor.
Niye abi?
Gittik sıra kötüye gidiyor.
E niye Ekonomi Bakanı diyorlar gelmiş geçmiş?
Yok. Yalan. Ben inanmıyorum. Ben cebime bakarım.
Cep doğru söylüyor diyor.
Evet.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Çok güzel. İyi düşünüyorum ben.
Haklı mı?
Yani bu zamanında da yapılması gereken bir şey. Geç de olsa güzel bir karar.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı mesela Ekonomi Bakanı, kızı danışmanı. Bunları söylerken göz önüne almış mıdır bu peki?
<laughs> Almamıştır demek. O da tezat teşkil ediyor.
Peki Türkiye'de liyakat var mı?
Onu.
Hak eden hak ettiği yerde mi?
Maalesef liyakat diye bir şey yok. Yani sadece birilerinin yanında olmak, birilerinin arka başında olmak yetiyor. Yani layık değil burada bugünkü makamlarda, devletin önde hassas mevkilerindeki insanlar o mevkilere hiç layık değiller.
Hatır gönül işi mi var hep?
Yani öyle. Ama bu sadece bu döneme ait değil.
Eş dost.
Genelde her dönemde olan bir şeydir bu.
Genel olarak.
Onu da söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam, doğru söylemiş.
Var mı AK Parti'nin içinde bunu yapan?
Ben AK Parti'nin içerisinde, ya bütün siyasi partilerin içerisinde var. Yani bırak AK Parti'yi, bütün siyasi partilerin içerisinde zaten e, bir yere geldikten sonra çevresindeki insanları bir yere yerleştirme mantığı, torpil mantığı bütün partilerde şu an Cumhuriyet tarihinde hep olmuştur zaten.
Doğru mu?
Doğru değil, yanlış.
Liyakat var mı şu anda Türkiye'de? Yani hak etti hak ettiği yerde olabiliyor mu?
Ee, hak ettiği yerde olanlar da var. Hak ettiği yerde olması gerekip de olamayan insan da çok fazla. Mesela eğitimini almış, bu işin okulunu okumuş, master'ını yapmış, yükseğini yapmış ama hak ettiği yerde değil. Onunla ilgili sıkıntılar var tabii ki.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklamayı yaparken damadı Ekonomi Bakanı, kızı danışmanı, oğlu zaten partinin içinde. Hiç bunları göz önüne alarak böyle bir açıklama yapmış mıdır? Düşünmüş müdür?
Şimdi bakın, orada şöyle bir şey var. Ee, damadı bu işin eğitimini almış mı kardeşim?
altı ay hızlandırılmış bir eğitim alır.
Tamam. Sonuçta e, mürekkep yalamış bir insan.
Evet.
Bu işin de çekirdeğinden gelmiş bir insan.
Ekonomist değil ama.
Ekonomist olmayabilir.
İşte liyakattan bahsediyoruz ya.
Tamam, ekonomist olmayabilir ama mesela o parti tabanında mesela belli bir şey yetiştiyse, belli bir tabandan yetiştiyse gelebilir. Olabilir yani. Şimdi benim
Yani AK Parti'nin içinde yirmi milyona yakın üyesi var AK Parti'nin. Bir ekonomist yok muydu Berat Bey'den başka?
vardır.
Neden olmadı? Neden hak eden hak ettiği yerde değil yani?
Şimdi kardeşim,
Bir ekonomi profesörü olsaydı daha iyi olmaz mıydı sizce?
tabii ki olurdu. Ben zaten her zaman şunu savunuyorum. Yani de biraz önce söylediğim gibi, yani bu işi ehli olan insanların yapması gerektiğini savunuyorum.
Evet. Hak eden olsun.
Hak eden insanların olması gerektiğini düşünüyorum. Zaten hak eden insanlar olmadığı müddetçe de zaten ülke hak ettiği yere gidemez. Yani diyelim ki e, hani bir söz vardır. Yarım hoca insanı dinden, yarım doktor insanı candan edermiş misali.
Evet.
E, tıpta da olsun, diğer sektörlerde de olsun herkes e, Branşındaki olan yerlere, hak ettiği yerlere gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bilimde, sanatta, ekonomide, her yerde.
Tabii tabii. Sanatta da olsa adam eğitimini almamış mesela. Hiç o işten alakası yok, getiriliyor o sektöre. Ama bu sadece AK Parti'nin meselesi değil.
Genel olarak.
Genel olarak söylüyorum bu.
Evet.
Ha, AK Parti'de de vardır. Ee, başka bir partilerde de vardır. Cumhuriyet tarihinde bu hep böyle olmuştur zaten. Belediyede bile, belediye seçimlerinde bile mesela belediye seçimleri yapılıyor. Ee, bir başkan gidiyor, yine bir başkan geliyor. Kadroyu belli noktalardaki insanlar hepsi görevden görevden alınıyor, görevden alınıyor.
Akrabalarını yapıyor, kızını alıyor.
Bu temizlik işçisi dahi olsa o partiye yakınlığı olmayan bir insan oradan alınıyor. E, ya da işte parti yakınlığı demeyelim de mesela diyelim ki çevresinde yüz tane o iş yapacak insan var. yüz tane kadroda boşaltma yapılıyor. Onun yerine yüz tane partiye yakın işte bizi işe yerleştirsin mantığıyla oy veren insanların tanıdıkları oralara getiriliyor. Böyle değil midir?
Evet. Çok doğru. Çok teşekkürler.
Rica ederim kardeşim.
Vallahi e, düşünmüyorum aslında hiçbir şey.
Neden?
Artık düşünmek de yasak. Onun için hiçbir şey düşünmüyorum.
A- Aşiretleşen partiler var mı böyle damadını, eşini, kızını, çorunu, çocuğunu bir yerlere koyan?
Memlekette her şey var. Düşünmeyelim biz, devam edelim. Oldu mu? Hadi görüşürüz.